Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 4 Nisan 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün sormuştuk. Bugün gelen cevaplara istinaden bir kardeşimiz yurt dışında yaşamanın zorlukları demiş. Yurt dışında yaşamanın zorlukları değil, yurt dışında yaşamak diye konuşalım. Şimdi bildiğiniz üzere ben 4 sene <clears throat> peş peşe yurt dışındaydım. Gürcistan'da yaşadım. Kısmet olursa en kısa zamanda tekrar dönmeyi umut ediyorum. Yurt dışında yaşamak Türkler için neden zor? Şöyle söyleyeyim, yani gittiğiniz memleket Arap ülkesi de olsa, Avrupa ülkesi de olsa, Asya ülkesi de olsa bir defa Türkiye değil. Öncelikle bunun farkına varmanız gerekiyor. Gittiğiniz memleketin kurallarına ayak uydurmanız gerekiyor. Oranın şartlarını bilmeniz, yaşam koşullarını bilmeniz gerekiyor. Yani daha doğrusu o ülkeye gitmeden evvel o ülke hakkında bir takım malumatlara sahip olmanız gerekiyor. Yani bilgi edinmiş olmanız gerekiyor. Şimdi ben Gürcistan'a yerleşmeden evvel 3-5 sefer gittim. 10'ar gün, 15'er gün gibi bir kısa sürelerle gittim ilk önce. Yalan, 3-5 sefer değil, 2 sefer gittim, 15'er gün kaldım. Ondan sonra da yerleştim oraya. Şimdi tabii ki bizim Türklerde birçok arıza var. Ben Batum'da, Tiflis'te yaşarken de gördüm. Hemen bir şey geldiler mi yabancı bir memlekete, ne kadar süre için kalacak olurlarsa olsunlar bir Türk restoranı ararlar. Yurt dışında böyle birisine sarılmak isterler. Yani Türkler işte Türk olursa işte bizi kazıklamaz olma. Hayır, Türkler sizi, yurt dışındaki Türkler sizi genelde öperler. Türk restoranları pahalıdır ve bizim Türkler yurt dışına çıkar çıkmaz Türk restoranında yemek yemek isterler. Yani Türkiye'de hiç yemediğin yemekleri yurt dışındaki bir Türk restoranında yiyeceksin. Korku da şudur: domuz eti. Yani bütün dünya Müslüman olan Türklere domuz eti yedirmek için uğraşıyormuş gibi bir şeyleri var. Ya haram olmasın, helal olsun, şu olsun, bu olsun. Saatinize Chivas Regal içiyorum. Öyle bir şey yok. Türk marketlerinden alışveriş yapmayı severler. Örnek Almanya'da ne kadar çok Türk marketi var. Gürcistan'da da çok Türk marketi var. Türk ürünü her yerde satılıyor ama Türk marketlerinden alışveriş yapmayı sevenler çok. Efendime söyleyeyim, Türk kahvelerine giderler. Türk televizyonu seyrederler. Lisan öğrenmek için herhangi bir çaba sarf etmezler. Yabancılarla, yaşadıkları ülkedeki insanlarla komşuluk değil de Türklerle komşuluk yapmayı severler.
Gittiğiniz ülkeye uyum sağlayın kardeşim. Oranın yerel halkıyla yaşayın. Onlarla dostluk edin. Onların lisanını öğrenmeye çalışın. Gelenek göreneklerini öğrenmeye çalışın. Uyumsuz olmayın, göze batmayın. Ama Türkler için bu zordur. Türk olduğunu her yerde belli etmek zorunda. Ya kardeşim, Türk olduğunu anlamasınlar seni. Türk gibi davranma. Yani birçok şeyden zaten Türk gibi davrandığın için yani tipin bile senin gösteriyor Türk olduğunu da. <coughs> Yani hareketlerinle de bunu kanıtlama. Oraya uyum sağla, göze batma. Ama biraz zor. Sonra her şeyde Türk lirasıyla kıyaslama vardır. Şimdi örnek veriyorum, Almanya'da euro kazanıyorsan bu euroyu Türk lirasına çevirmene gerek yok. Örnek, Almanya'da 1800 euro kazanıyorsun. Asgari ücret diyelim. İşte bu Türkiye'de şu kadar para yapıyor. Gidiyorsun bir kilo domates alıyorsun. Ya 1,5 euro verdim 15 lira. Bak Türkiye'de domates 2,5 liraydı, 5 lira oldu. Biz burada 15. Öyle bir şey yok kardeşim yani. Bu böyle bir sistem yok. Sen hangi ülkede yaşıyorsan o ülkenin parasını kazanıyorsun. O ülkenin parasını harcıyorsun. Yani sen Almanya'da euro kazanıp Türk lirası harcamıyorsun. Hani Türk lirasına çevireyim şöyle harcayayım. Öyle bir şey yok. Euro kazanıp euro harcarsın. Türkiye'de TL kazanırsın, TL harcarsın. Ha yabancı para birimi kazanıyorsan çevirir harcarsın. O başka bir şey. Maaşın dolarla, euro ile ise. Saygısızlık. Şimdi orada insanlar birbirlerine saygılıdır. Avrupa'da olsun, diğer ülkelerde olsun. Herkes sırasını ve hakkını bilir. Ama bizde hep uyanıklık vardır. Sıranın önüne geçeyim. Bir şey soracağım. O bir şeyi sormak için bile sırada beklemen gerekiyor aslında. Ama sen bir şey soracaksın. Veya arabanı bırakacaksın. Bir dakikalığına gidip geleceksin. Basit örnek, yaya geçidinde yayaya yol vermemek. Arabanı yanlış yere park etmek. Yani Türk olduğunu her şekilde belli ediyorsun. Tabii ki senin Türk olduğunu ve hata yaptığını anlarsa insanlar sana müsamaha göstermiyorlar, cezayı kesiyorlar. Zaten ceza kesecek. Yani hatalı bir iş yaptığın için, ama sen bir de Türksün, bir de şey yapıyorsun yani. Ya işte bir dakikaydı. Hemen gelecektim ne olur falan filan. Belki adamın seni affedeceği varsa senin bu yaptığın yüzsüzlük yüzünden seni affetmiyor da. Olabilir, gayet normal. Yani bunlar Türk insanının klasik özellikleri.
Yurt dışında bazı mekanlara gidince şimdi birçok mekanda, barlarda, kafelerde, bistrolarda bayanlar çalışır. Böyle tabii ki gülümserler insanlara. Onları böyle hemen bu bana güldü, benden hoşlandı. Bakın arkadaşım, yurt dışındaki bayanların sizin tahmin ettiğiniz gibi bir erkek ihtiyacı yok. Yani gülümsemek gayet doğal bir eylemdir. İnsanların insanlara karşı yapabilecekleri bedavaya en güzel eylemdir gülümsemek. Hani bir mekandaki bir kadının sana gülümsemesi o kadının senden hoşlandığı, sana vereceği <laughs> anlamını taşımıyor. Ama bizde öyledir. Bu bana güldü, benim manitam, bak yengen olur hesabı. Bu tip takılmalar da vardır. Yok kardeşim öyle bir şey. Yani böyle bir şey yok. Aynı Türkiye'de olduğu gibi kız arkadaşına, yani yabancı kız arkadaşı edindiyse, yabancı kız <laughs> arkadaşına Türkiye'deki kadınlara davrandığı gibi biraz davar gibi davrananlar vardır. Yapmayın kardeşim bunu <laughs> yani, yapmayın. İşte dediğim gibi bakın 7 dakikadır konuşuyorum. Yurt dışında yaşamak. Bazı yerlerde pazarlık yaparsınız. Türkiye değil ki orası kardeşim. Yani bir markette pazarlık yapamazsın. Pazar yerinde pazarlık yapamazsın. Yani adamlarda pazarlık kavramı yok. Yani bir ücreti var bunun. 3,5 euro. Örnek veriyorum. Alacağınız bir şeyin kilosu. 3 kilo alayım 10 euro vereyim. Hayır kardeşim, o 3,5'tan 10,5 yapıyor ya, o 50 senti de alırlar. 50 senti indirim. Türkiye'de tamam, problem değil. Hani pazar yerinde falan filan ama orada öyle bir şey yok. Param çıkışmadı. O zaman sana eksik gramajda verir adam. Ya şerefsize bak. Ya şerefsize bak değil. Adamın işi bu. Ama gidip mesela Şok'tan bilmem nereden alırken 3,75 işte yapıyor 11 lira 25 kuruş. 25 kuruşu alma benden demiyorsun. Şok'a, Carrefour'a, Migros'a, BİM'e, A101'e veya adı geçen bir başka markete. Öyle bir şey demiyorsun ama yurt dışında 25 kuruşu aldı. Adam 25 kuruşu bile aldı. 50 senti bile aldı benden bak. Alacak kardeşim. Yurt dışında yaşamak Türk mantalitesiyle, Türk kafasıyla zordur. Uyum sağlamadığınız sürece de her zaman zorluk çekersiniz. Neyse, bayağı bir uzun konuştum. 10 dakikaya yaklaştık, 9 dakikayı geçtik. Böyle bir konu çıktı. Bugün bir arkadaş sordu. Yurt dışında yaşamanın zorlukları diye bir kardeşimiz sordu. Ona istinaden yurt dışında yaşamakla ilgili böyle değişik bir video yapmaya çalıştık. Umut ediyorum hoşunuza gitmiştir. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.